Merhaba, iyi günler, iyi hafta sonları. 19 Mart'ın birinci ayındayız. Gerçekten çok sert günler yaşadık. Son günlerde biraz dinmiş gibi olsa da hala Türkiye 19 Mart krizini yaşıyor, yaşamaya da devam edecek. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yozgat'ta bir mitingi olacak o miting çok ilginç olacak. Bakalım nasıl olacak? Çünkü Yozgat, Türkiye'de sağın, milliyetçi muhafazakarların en önde gelen karelerinden birisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneksel olarak hiç de güçlü olmadığı bir yer. Ve bu bir meydan okuma. Onu bir şekilde izleyeceğiz. Ama bugün... Bundan sonra neler olabileceği konusuna biraz daha fazla ağırlık vermek istiyorum. Bugüne kadar neler olduğu hakkında çok yayın yaptım, yazılar yazdım. Bunun Tayyip Erdoğan'ın belki de siyasi hayatının en büyük hatası olduğunu söyledim. 19 Mart hamlesinin buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel'in ve Ekrem İmamoğlu'nun çok güçlü çıktığını söyledim. Fakat bundan sonra her şey böyle devam edecek diye bir garanti yok. E, aktörlerin, partilerin, şahısların, siyasetçilerin, liderlerin ne yapacağına bakacağız. Gaza mı basacaklar, frene mi basacaklar, geri adım mı atacaklar, ileriye doğru mu gidecekler? Her biri için ayrı ayrı bunlar önemli olacak. Tabii ki kısa vadeli de olsa öngörülerinde isabet kaydedip kaydetmeyecekleri önemli olacak şu haliyle baktığımız zaman, verili duruma baktığımız zaman bu 19 Mart sonrasında yapılan kamuoyu araştırmalarına baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin %30'un üzerinde bir oyla birinci parti olduğu şeklinde bir tablo çıkıyor. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi ile arasındaki farkın çok da fazla olmadığı söyleniyor. Çünkü bu süreçte AKP'den de, AKP'de de bir güçlenme olduğu söyleniyor. Daha doğrusu aslında şöyle, uzun bir süredir 31 Mart yerel seçimlerinden sonra yapılan kamuoyu araştırmalarında genellikle kararsızlar birinci parti olarak çıkıyordu. Ee, i̇nsanlar siyasetten soğumuştu, partilere güvenleri yoktu. Ama 19 Mart'la beraber kararsızlarda çok ciddi bir azalma, gördüklerini söylüyor kamuoyu araştırmacıları. Ve bu kararsızların önemli bir bölümü de AK Parti'ye daha önce oy vermiş olanlar. Dolayısıyla AK Parti'ye oy verip sonra kararsız olduğunu beyan edenlerin bir kısmının bu kriz anında yine AKP'ye doğru yöneldiğini söylemek mümkün. Fakat önemli olan husus şu artık CHP birinci parti 31 Mart'taki kadar olmasa da birinci parti ve %30 eşiğini aşmış olması bir kere başlı başına önemli bir husus. Bundan sonra bakacağız CHP bu yükselişini sürdürecek mi? Nasıl sürdürecek? Neler yapacak? Ve tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi ne yapacak? Ama olay bundan ibaret değil. Çünkü özellikle 19 Mart'ın son sürecin son günlerinde yani bu hafta içerisinde Devlet Bahçeli'nin çok önemli çıkışları olduğu ve Devlet Bahçeli bir anlamda bu işin çok da fazla uzamamasını istedi Erdoğan'dan. Ben öyle yorumladım. Bir an önce sonuçlandıralım, suçsuzsa beraat etsin yoksa naşeri vicdanda mahkum olsun dedi. Bu beraat lafını telaffuz etmesi çok önemliydi. Nitekim... Ekrem İmamoğlu da Devlet Bahçeli'ye ita, itaben yazdığını düşündüğüm bir uzun metinde Devlet Bahçeli ile işbirliğini açık olduğunu söyledi. Böyle olur olmaz bunların hepsi ayrı bir tartışma konusu ama şunu söylemek kesinlikle mümkün: Bahçeli 19 Mart'ın doğurduğu sonuçlardan hiçbir şekilde memnun değil. Bunun bir yanıyla çözüm sürecini sekteye uğrattığını herhalde düşünüyor. Bir diğer yanıyla da Türkiye'de yeni kırılganlıklar yarattığını düşünüyor. Ve özellikle Erdoğan'ın burada umduğunu bulamaması ve muhalefeti güçlendirmesi Bahçeli'yi iyice zor durumda bırakıyor. Çünkü dün haftaya bakışta Kemal'le uzun uzun konuştuğumuz gibi bu koalisyonda Erdoğan'ın en büyük katkısı toplumsal rıza, millet, milli irade. Ama artık Erdoğan eskisi kadar güçlü bir siyasetçi değil. Partisi artık Türkiye'nin birinci partisi değil. Dolayısıyla Erdoğan'ın en büyük kozu elinden yavaş yavaş kayıyor. Eğer CHP'nin birinci parti olma özelliği iyice ortaya çıkarsa Cumhur İttifakı'nın geleceği çok ciddi bir şekilde tehlikeye girebilir. Bir diğer husus ekonomi, ekonomi 19 Mart'ta çok kötü etkilendi ve perşembe günü faiz artışıyla beraber yine çok kritik bir karar alındı. Bunun Merkez Bankası'nın bağımsızlığını gösterdiğini falan düşünmüyorum. Erdoğan mecbur kaldı tekrar rezervleri arttırabilmek için böyle bir şey yapmaya bu da aslında çok ciddi bir ders oldu. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte Erdoğan o söylediği yeni heybe, yeni turplar, yeni operasyonlar kolay kolay olabilecek gibi gözükmüyor. Geçen gün biliyorsunuz birisi kalktı, CHP kayyum dedi, ortalık yıkıldı. Gece vakti borsa çok ciddi kayıp yaşadı. Yani bir delinin attığı taş ile bu oldu. Bir de gerçekten o sert adımlar, yeni sert adımlar olursa ekonomi çok daha kırılgan bir hale pekala gelebilir. Ve toplumsal rahatsızlık tekrar 19 Mart'ın ilk günlerinde olduğu gibi çok güçlü bir şekilde çıkabilir. Yani Erdoğan'ın şahin bir e, politika sürdürme ihtimali tabii ki var ama ciddi bir şekilde azaldığı kanısındayım. Peki Erdoğan bariz geri adımlar atar mı? Örneğin benim bir ara bir yayında söylediğim ve üzerime yapışıp kalan Ekrem İmamoğlu'nun taliyesi. Bu olur mu? Normal şartlarda olması lazım ama böyle bir adım gerçekten Erdoğan'ı siyasi olarak çok zor durumda bırakacaktır ve Ekrem İmamoğlu'nu daha da güçlendirecektir. Bunun olmaması için, bu noktaya gelmemek için çok şey e, yapacak iktidar ve onun destekçileri, yargı, yargı mensupları, bu olayı soruşturanlar herhalde ellerinden geleni yapacaklardır. Bu dosyayı kuvvetlendirmek için. Mesela bir e, taliye yaşandı dün. E, etkin pişmanlıktan yararlandığı söylendi. Başka şeyler olabilir ama bütün bunların bize kamuoyuna inandırıcı bir şekilde gerçekten burada çok ciddi iddialar varın gösterebilmesi lazım. Ama o tren kaçtı. Bugün AK Partililer bile bunun siyasi bir operasyon olduğunu düşünüyor. Büyük ölçüde. Yani şöyle yolsuzluk yapmış olabilir ama bunun mesele yolsuzluk değil, Ekrem İmamoğlu'nu tasfiye etmek diye baktıklarını biliyoruz. Dolayısıyla iktidar kanadında Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın hamlelerinin ayrı ayrı takip etmemiz gerekir. Bu arada unutmadan MHP'nin yargı içerisinde çok güçlü olduğunu da hep akılda tutmak lazım. Yani bugün yargı yekpare bir şekilde Erdoğan'ın her istediğini yapar mı? Önümüzdeki günlerde bunu daha net bir şekilde göreceğiz. Peki muhalefet ne yapacak? İşte orada e, muhalefetin işinin çok da kolay olmadığını bir kere daha kabul etmek gerekiyor. Ekrem İmamoğlu cezaevinden çok ciddi bir şekilde, istikrarlı bir şekilde mesajlar veriyor, pozisyonlar alıyor. Sadece o değil, onun kurmayları, cezaevinde olan kurmayları da sürekli bir şekilde kendilerini hatırlatıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi etkili bir şekilde muhalefet yapıyor ama bunun ötesinde bir şeyleri sürekli sıcak tutabilmeleri gerekiyor. Bunu bulabilecekler mi? Mitingler, İstanbul'da çarşamba günü yapılan mitingler, Şişli ve Beylikdüzü hiç de fena değildi CHP açısından. Ama önümüzdeki çarşamba diyelim ki Beşiktaş'ta yaptıklarında benzer bir şey olacak mı? Genellikle belediye başkanı içeride olan ilçelerle öncelik veriyorlar biliyoruz. Ya da bugünkü Yozgat mitingi ya da haftaya, hafta sonu yapacakları diğer il mitingi. Bunlar bir yönü ama onun ötesinde bir de şu anda birinci parti olduğunu tekrar tescilleyen bir CHP var. Bu CHP ülkeyi gerçekten yönetebileceğini gösterebilecek mi? Bu çok kritik. Bir takım kadroların öne çıkması gerekiyor artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Şu haliyle baktığımız zaman Özgür Özer ve Ekrem İmamoğlu ama bir takım konusunda uzman isimlerin çıkması herhalde beklenir önümüzdeki süreçte. Bir takım programların, önerilerin, projelerin netleşmesi gerekir. Ve bir de tabii şöyle bir husus var. Muhalefetin diğer unsurlarıyla olan ilişki meselesi. Bu kritik bir husus. Geçmiş dönemde altılı masada CHP'nin ağzı çok kötü yandı. Şu haliyle bakıldığı zaman onlara çok şey de vermeden ama onların desteğini de alma yolunda ne yapabilir CHP? Onu da önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama şu an itibarıyla birinci ayında CHP çok daha avantajlı durumda, AK Parti e, çok zor durumda, Milliyetçi Hareket Partisi daha doğrusu Devlet Bahçeli e, bütün her şeyi hesaplıyor, ben öyle görüyorum. Çözüm süreci maalesef Sırrı Süreyya Önder'in sağlık sorunları nedeniyle bir mola verdi. Bir şekilde herhalde o yoluna devam edecektir. Bütün bunlara baktığımız zaman önümüzdeki süreçte e, CHP'nin her şey çok güzel olacak sloganı gerçekleşmese bile CHP'nin ve muhalefetin lehine bir süreci yaşayacağımızı düşünüyorum. Bunun içerisinde tabii ki çok kritik bir takım aşamaları göreceğiz ve Erdoğan'ın karşı hamlelerini bekleyeceğiz öyle hamleler bulabilmesi gerekiyor ki Erdoğan'ın ekonomiyi riske atmayacak ama aynı zamanda güç gösterecek. Ve güç göstermenin ötesinde bu güç kendisinin kitle desteğini arttıracak ve muhalefetin kitle desteğini azaltacak. Bunu nasıl bulacak? Şu haliyle pek mümkün gözükmüyor. Eğer 19 Mart'ın hemen ertesi günü kamuoyunda, genel olarak kamuoyunda çok büyük bir yolsuzluk, rüşvet, şu bu olayı var ve bunlar açık bir şekilde itiraz edilmeyecek bir şekilde gözler önüne seriliyor gibi bir durum olsaydı belki, belki. Ama böyle olmadığı baştan belliydi. İşin içerisinde kent uzlaşısı gibi bir terör meselesini de katmalarından. O zaten olayın ne kadar gayri ciddi olduğunu bize ilk günden göstermişti. Ama onu niçin koymuşlardı? Büyükşehir Belediyesine kayyum atayabilmek için koymuşlardı. Ama onu da yapamadılar. Ekrem İmamoğlu'na kent uzlaşmasından taliye verdiler. Bir garip de. Bunların hiçbirisini unutmamak lazım. O kayyumu atayamadı Erdoğan. O kayyumu bu, o gün atayamayan Erdoğan'ın yarın tekrar o kayyumu atamayı isteyeceğini herhalde düşünebiliriz ama bunu gerçekleştirmesinin dünden çok daha zor olduğunu kabul etmek lazım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar İyi günler.